Ne yapacağım ben bu çölde? Buraya kadar fırladım. Lan burada yılan var.
Hey, Haddasi Namburi.
Sen kimsin lan?
Merhaba yabancı. Kendimi tanıtayım. Ben Haramastaka. Merhabalar.
Tamam o zaman beni evine al. Çünkü burada sıcaktan öleceğim ve hiç suyum da yok.
Tamam o zaman. Ama önce seni bir köyümüzün efendisine götüreceğim. Buna o karar verecek.
Beni kabul etmesi lazım bu adamın.
Merhaba yabancı. Seni tek bir şartla köyüme alırım.
O neymiş peki?
Benim kızım çok hasta ve onun bir bitkiye ihtiyacı var. O bitki de dağda. Sana onun nasıl bir bitki olduğunu zaten anlatacağız. Eğer gidip alıp o bitkiyi bulursan seni köyümüze alırız. Köye saldırı var. Aa! Kalbim, kalbim. Bak evladım, ben galiba şimdi öleceğim. Ve sen bu köyün lideri olmalısın. Gebertin onları.
Adam öldü. Gidip şunlara bakalım. Hayır, hiçbir adam kalmamış. Bana bak asker. Şimdi tüm savaşabilecek kişileri topla ve bir ordu kuruyoruz. Bunlara saldıracağız.
İşte karşınızda çatlak bilim insanı. Bu adamı gördüğünüzde hemen polisi arayınız.